Günaydın değerli dostlarım. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş. Turist vizeleri ile ilgili bir iyi bir de kötü haberim var. Kötü haber şu: Amerika Birleşik Devletleri yakında bir karar alacak ve bu kararla birlikte eğer siz, e, turist vizesi ya da iş vizesiyle Amerika'ya gidecekseniz on beş bin dolara kadar sizden teminat isteyecek. Yani yaklaşık altı yüz bin lirayı o Amerika'nın, e, belirttiği bankaya yatıracaksınız. Belki anca beş altı ay sonra siz işlemler bitip geri döndüğünüzde onu geri alabileceksiniz. Eğer tabi orada kaçak yaşamaya falan çalışırsanız o paranın üstüne bir bardak su içiyorsunuz. Bütün para Amerika'ya kalıyor. Bu karar iki bin yirmi yılında Trump bunu çıkarmayı denemişti ama olmamıştı. Bu sefer ben olacağını düşünüyorum. Salı günü, e, sanırım bu komisyona gelecek. Bu, e, kötü haberdi. <laughs> İyi haber de belki daha önce söylemişimdir ama bu Avrupa Birliği üyelerinden daha önce vize alıp sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye dönüş yaptıysanız bir sonraki işlemlerinizde işte altı ay, bir yıl, e, hatta beş yıla kadar, e, vize, e, serbestiyeti gelebiliyor size. Bu iyi bir haber. E, umarım, e, buna gerek kalmaz. Yani bu Amerika'ya gitmek için <laughs> on bin, on beş bin dolar teminat ödemeye gerek kalmaz. Çünkü bu gerçekten oraya gidecekler için çok zorlayıcı olacaktır ve o kadar süre zarfında, e, paranızı kullanamayacaksınız. Düşünsenize yani bugün bir beş yüz bin lira, altı yüz bin lira ile beş altı ayda nasıl yatırımlar yapılıp o para belki iki katına bile çıkartılabilir yani.